Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek yine bir videoyla devam ediyoruz. Şimdi önümde gördüğünüz bu tarot destesini sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olan arkadaşlarımız için karıştırıyorum. Nisan ayını bitirirken son haftası için şöyle genel bir duygu durum açılımı yapacağım. yirmi dört otuz Nisan haftasını değerlendireceğiz. üçer üçer çekeceğim kartlarımı. Bakalım kartlar sizlere nasıl bir öngörü sunacak sevgili aslanlar. Lütfen siz de kartlarıma konsantre olun. En doğru rehberliği almaya niyet ettim. Sizler de bu niyete girin ve hemen açılımınıza başlayayım. Bu arada efendim bana kişisel olarak ulaşmak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun açıklama kısmında ekli olacak. Oradan bana ulaşarak kişisel danışmanlık da alabilirsiniz sevgili aslan burçları. Şimdi gelelim açılımınıza. Şöyle ki çalışan, iş hayatı içerisinde olan e, sevgili aslanlar, bir terfi bekliyorsanız, terfi ile alakalı e, bir beklentiniz varsa, bir atama olabilir, bir e, pozisyon değişikliği olabilir. E, böyle işinizde bir başarı ya da hani herhangi bir sunum yapmayı e, yapma durumunuz varsa bu sunumda başarı, beklediğiniz terfide güzel gelişmeler, İş hayatıyla alakalı kısacası güzel, olumlu gelişmeleriniz olacak gibi görünüyor. Ee, çalışmayan biriyseniz ama çalışmaya niyet ettiyseniz, bazı başvurular yaptıysanız da yine iş hayatınızla alakalı e, bu başvurulardan olumlu haberler alma olasılığınız yüksek diyor bize burada kartlarımız. Ve tabii ki zam beklentiniz, prim beklentiniz, böyle bir beklentiniz varsa da yine destekleneceğiniz bir hafta olacak gibi görünüyor yirmi dört Nisan haftası. Yani kısacası işle alakalı, iş hayatıyla alakalı e, paranın, terfinin, başarının olacağı bir hafta olacak gibi görünüyor. Böyle bir enerji var e, üzerinizde. Hadi hayırlısı diyelim sevgili aslan burçları. Bunun yanı sıra e, altıncı hissiniz de oldukça yine yüksek olacak. Yani e, hatta bazı işaretler alma olasılığınız, rüyalarınızdan bazı işaretler alma olasılığınız çok yüksek diyor bize burada kartlarımız. Böyle e, hani zaman zaman hepimizin yaşadığı işte kalbimizle aklımızın arasında kalma durumları elbette ki oluyor. Bu hafta kalbinizin sesini dinlemeyi size tavsiye edebilirim. E, altıncı hissinize daha doğrusu güvenmeyi size tavsiye edebilirim. Bu hafta rüyalarınıza ekstra önem vermeyi size tavsiye edebilirim. Yani uyandığınızda görmüş olduğunuz rüyayı hatırladığınız kadarıyla elbette mutlaka hayra yorun ve e, o rüyadan, rüyalardan bir e, işaret, bir mana çıkarmaya çalışın. Bu anlamda da e, açık olacak hisleriniz. Yani bazı işaretler alma olasılığınız da yüksek olacak gibi görünüyor efendim. Ve e, parasal anlamda da yine zaten başta işte başarı dedik, e, beklentiler varsa bunlar karşılanır dedik. Zam beklentisi gibi, işsizseniz e, bir işe e, başlama haberi alma olasılığınız yüksek dedik. Yine burada bize bunu m, tasdik eden, yani parasal olarak da elinizin güçleneceği, e, belki ekstra gelirler, e, gelir kapılarının açılacağı bir e, hafta olacak. Tabii ki bunları fark etmek çok önemli. Bazen hep söylüyorum ben, yani bizim karşımıza her zaman fırsatlar çıkıyor ama biz bunları e, kaçırabiliyoruz. Dilerim ki kaçırmayacağınız bir hafta olur. Çünkü parasal olarak e, şanslı bir haftada olacaksınız gibi duruyor. Bazı fırsatlar karşınıza çıkabilir ya da böyle miras, nafaka, tazminat, bu tür işleriniz varsa bunlarla alakalı olumlu güzel gelişmeler de yaşayabilirsiniz. Tabii ki bunun genel bir açılım olduğunda yine tekrar etmek istiyorum. Genel açılımlarda biliyorsunuz ki yüzde yüz nokta atışı yapma şansımız zaten yok. O yüzden hep ne diyoruz? Bilenler mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler ve e, hatta bilenler mutlaka ay burçlarını bile dinlesinler. Şimdi sevgili aslanlar, devam edelim. Ee, şimdi beklentiniz var. Bu beklenti sizin için e, önemli. Yani hayatınızı olumlu anlamda etkileyecek, etkileyen bir beklenti. Bu gönül işinizle alakalı olabilir. Bu ailesel bir durum olabilir. Yani bu beklenti dediğimiz birinden bir şey beklemek değil aslında. Yani biri gelsin bana şöyle bir yardımda bulunsun beklentisinden bahsetmiyorum ama e, örneğin bir iş açtınız, işinizin e, büyümesini bekliyorsunuz. E, işinizde, işinizde gelişmeyi bekliyorsunuz. Ya da işte bir yeni bir ilişkiye başladınız, bu ilişkinin oturmasını, e, hayatınıza iyi şeyler katmasını bekliyorsunuz. Ya da var olan bir ilişkide problem var, sorun var. Bu, bu problem, bu sorun düzelsin diye bekliyorsunuz. Yani bu tür beklentilerden bahsediyorum. Bu sizin için dediğim gibi önemli, hayatınızı iyi anlamda e, etkileyecek bir beklenti. Yani bu beklenti kar-, beklenti karşılandığı anda e, sizin hayatınız olumlu anlamda değişecek, e, ciddi etkileyecek hayatınızı. Bunun da zaten farkındasınız. Bunu e, sabırsızlıkla bekliyorsunuz. Lakin e, gecikmesindeki sebep, şimdi burada şeytan kartı sizi şöyle hani korkutmasın ama bunun gecikmesindeki sebep e, hani büyüdür bilmem nedir demiyorum, üzerinizde böyle şeyler var demiyorum ama e, enerjisel anlamda da bazı sıkıntılarınız var olabilir ki zaten e, <laughs> Hep söylüyorum, aslan burçları girdikleri ortamda dikkat çeken, işte göze çabuk gelen, kendilerini çok böyle e, hemen belli eden tipler olduğu için maalesef ki negatif enerjiyi de çabuk çeken tipler oluyor. Şimdi bu e, beklediğiniz şey neyse, hayatınızın hayatınızı bu denli olumlu etkileyeceğini bildiğiniz e, ve beklediğiniz şey her neyse, bunun gecikmesindeki sebep bazı negatif enerjiler. Bu negatif enerjilerden bir an önce kurtulmanızı tavsiye ediyorum. Yani herkes kendi inancı gereği dualarını edebilir, meditasyonlar yapabilir, kurşun döktürebilir. Ee, işte benim hep söylediğim hani sirkeli suyla evinizi temizleyin, duşunuzu alın, e, evinize adaçayı tütsüleyin, bu tür şeyler uygulayabilirsiniz. Bu hafta bence bu e, negatif enerjiye burada kartlar dikkat çektiğine göre ve bu beklediğiniz şeyle alakalı dikkat çektiğine göre bu hafta bu tür uygulamaları mutlaka yapın. Bu beklediğiniz şey elbet olacaktır. Dediğim gibi bu negatif enerjilerden kurtulduğunuz an çok daha çabuk olacak gibi görünüyor efendim diyerek hemen şöyle üç tane daha kart çekmek istiyorum. Bakalım son üç kartımız bize neler söyleyecek sevgili aslanlar. Hemen bir şey bitiriyorsunuz arkadaşlar. Evet, bir şeyi hayatınızda bir şeyi bitiriyorsunuz, bir şeyi sonlandırıyorsunuz. Sonlandırma kararı var. Ee, bir arkadaşınızla olan ilişkiyi bitirmek olabilir. Şöyle çekeyim biraz kameramı. Bir arkadaşınızla olan ilişkiyi bitirmek olabilir. Ee, yine böyle hani örneğin bir iş yapıyorsunuzdur ama yeni bir teklif alıp o işe geçip şu an bulunduğunuz işi bitirmek olabilir. Yani böyle bir enerji de var ama bu sizin hayrınıza olacak bir bitir, bitirme. Onu da söylemek isterim. Yani hayatınızda bir sayfa kapanıyor gibi görünüyor. Ama nasıl bir sayfaysa bu, e, kimle ya da kimlerle ilgiliyse bu bitiş sizin için hayırlı olan e, bu gibi görünüyor. E, dediğim gibi bu negatif enerjilerden arındığınız an e, bu beklediğiniz şey zaten karşılanacak ve sonrasında da belki bazı bitiş kararları alacaksınız ve dediğim gibi sizin hayrınıza olacak gibi duruyor sevgili aslan burçları. Yalnız gizli düşmanlıklara dikkat diyor burada bize kartlar. Ne demektir gizli düşmanlıklar? Yani dost gibi görünen, yüzünüze gülen ama maalesef ki dostunuz olmayan e, kişi ya da kişiler de var etrafınızda. Bu hafta bunlarla ilgili biraz sınanabilirsiniz. Yani siz gayet iyi niyetinizle e, Bir şeyleri o, o kişi ya da kişilere anlatırken o kişilerin aslında bundan memnun olduğunu, sizin herhangi bir sıkıntınızdan memnun olduklarını fark edebilirsiniz. Ki dilerim ki fark edin zaten. Çünkü hep söylüyoruz gizli düşmanlıklar en tehlikelileri diye. Böyle bir gizli düşmanlarla sınanma durumunuz da var sevgili aslanlar. Yani e, çevrenizde size dost gibi görünen herkesin dost olmadığını da burada bize kartlar söylüyor, bilginiz olsun. Ve bir mahcubiyet duygusu içerisinde olan biri var size karşı. Ee, belki yakın zamanda tartıştığınız, e, bir konuda ters düştüğünüz veya size bir yanlış yapan yine arkadaşınız, dostunuz, bir yakınınız, e, belki hayatınızdaki insan böyle e, size karşı bir mahcubiyet duygusu içerisinde ve bu hafta bunu size hissettirecek. Hani gelip sizden direkt özür diler mi bilmem ama mahcup olduğunu, sizin haklı olduğunuzu size hissettirecek efendim. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bu açılımla alakalı söyleyebileceklerim e, sizlere bu kadar. Dilerim ki e, iyi bir öngörü olabilmiştir. Burada olduğunuz için öncelikle her birinize çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz realde de beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin diyerek bir sürçülisan ettiysem her birinizin affına sığınarak bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum efendim. Hoşça kalın.